Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yedi yılında yazmış olduğum e, Duhan'ın çıkması küresel kıyametin alameti midir başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Arapçada tütmek, dumanı çıkmak manasındaki dahane kökünden isim olan duhan, duman anlamına gelmektedir. Duhan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmekte ve duman anlamında kullanılmaktadır. Kitab-ı Mukaddes'te ise dünyanın sonunda vuku bulacak bir alamet olarak zikredilmektedir. İslami literatüre kıyametin büyük alametlerinin biri olarak geçene, geçen duhana, Kitab-ı Mukaddes'in benzer anlam ifade eden pasajlarında rastlanılmış olması dikkat çekicidir. Kur'an'da kıyametin yaklaştığını haber veren ayetlerin olması, Müslümanlar arasında yakın bir gelecekte kıyametin kopacağı, öncesinde de kıyamet alametlerinin zuhur edeceği inancını doğurmuş, konuyla ilgili Hazreti Peygamber'e nispet edilen rivayetlerde bu inancın pekişmesini sağlamıştır. Bunların gaybi rivayetler olmaları nedeniyle de bu konularda bağlayıcı yorum ve tahminlerde bulunulmaktan kaçınılmış, duhanın zuhuruna inanılması gereken bir kıyamet alameti olduğu belirtilmekle yetinilmiştir. Ancak bu konuda ortak bir kanaate ulaşılamamıştır. Nitekim duhanla ilgili başlıca iki yorum mevcut olup, birinci yoruma göre ayette bahsedilen duhan, Hazreti Peygamber'in duası sonucu gerçekleşen ve inkarcıları sıkıntıya sokan kıtlık ve kuraklıktır. Mekkeli müşriklerin kıtlık yıllarında açlık ve bitkinlikten dolayı ufka baktıklarında her yeri dumanlı görmeleri sebebiyle bu şekilde bir yorum yapılmıştır. Diğer yorum ise kıyamet alametlerinden biri olduğuna inanılan duhandır. Duhanın kıyamet alameti olarak algılanmasında bazı rivayetlerin etkisi çok büyük olmuştur. Örnek verecek olursak kaynaklarda geçen şu rivayet, duhanın nasıl kıyamet alameti olarak görüldüğü hakkında bize bir fikir verecektir. Huzeyfe bin el-Yemen'den rivayet olunduğuna göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kıyamet alametlerinin ilki duhan, Meryem oğlu İsa'nın inmesi ve Yemen şehirlerinden Aden tarafından çıkacak bir ateştir ki insanları mahşer yerine sevk edecektir. Huzeyfe, ya Resulallah bu duhan nedir diye sormuş. Hazreti Peygamber onun bu sorusuna karşılık olarak Duhan suresinin onuncu ayetini okumuş ve bu duman doğu ile batı arasını dolduracak. kırk gün kırk gece duracak. Mümin nezleye tutulmuş gibi olacak. Kafirler sarhoş gibi olacak. Bu duman kafirlerin burunlarını, kulakları ve arkalarından çıkacak buyurmuşlardır. Günümüz tefsir araştırmacılarından rahmetli Abdullah Aydemir, senedinde problemler olan ve değişik tefsirlerde yer alan bu rivayetin uydurulduğu ve Hazreti Peygamber'e nispet edildiği kanaatindedir.
Özetle, tefsirlerde ve diğer bazı kaynaklarda yer alan ve kıyamet alametlerinden bahseden rivayetlerin senet ve metin yönünden tenkide tabi tutulmaları gerektiği açıktır. Zira bu rivayetlerin Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin çok yanlış anlaşılmasına ve yorumlanmasına neden olduğu görülmektedir. Şöyle ki, bazı müfessirler ayetleri tefsir ederlerken bu rivayetlerin etkisiyle duhanı kıyamet alametleri olarak alametlerinden biri olarak değerlendirmişlerdir. Nitekim gerek meallerde ve gerekse tefsirlerde bu duruma rastlanılmaktadır. Oysa duhanın kıyamet alameti olduğuna dair delil olarak ileri sürülen ayetlerde böyle bir hususa işaret edilmediği görülmektedir. Duhan suresinin ilgili ayetleri dikkatli bir şekilde incelendiğinde hatasını anlamamakta ısrar eden bütün günahkarların maruz kaldıkları bir felaketin sıkıntılarından Yüce Allah'ın kendilerini kurtarmasını istemeleri, bu azap kısa süreli, süreliğine kaldırılınca da tekrar eski hallerine dönmeleri anlatılmaktadır. Dolayısıyla bu ayetlerde kıyamet alametlerine işaret eden açık ve sarih hiçbir ifade yoktur. Zira duhan kıyamet alameti olacak olsaydı, zuhur ettiğinde ne günahkarların azabı kaldır demelerine imkan kalırdı, ne de ayette geçtiği üzere kısa bir süreliğine azabı kaldırırız cevabı uygun düşerdi. Beydavi, büyük müfessir, ortada böyle bir teklifin, duanın ve ona icabetin, cevabın bulunması nedeniyle bunun ne kıyametin bir alameti ne de kişinin kendi kıyameti olduğunu, çünkü böyle bir durumda artık teklifin zaten ortadan kalkacağını ve imanın da geçerli olmayacağını belirtmiştir. Dolayısıyla burada bahsedilen duhan kesinlikle bir kıyamet alameti değildir. Nitekim günümüz kelam araştırmacılarından İlyas Çelebi de ayette belirtilen duhanın kıyamet alameti olduğu neticesini doğuracak, destekleyecek mesnetlerin bulunmadığı kanaatindedir. Süleyman Ateş ise eski Diyanet İşleri Başkanlarından tefsir profesörü hocamız. Burada ne kıtlık yıllarına ne de kıyamet alametlerine işaret vardır. Bunlar sonradan ayetlere yakıştırılmıştır. Bu Bedir Savaşı'nı işaret eder demiştir. Ayrıca yine Süleyman Ateş duhanı gelecekte vuku bulacak bazı ilmi keşifler sonucunda insanlığı yok edecek çeşitli nükleer silahların ve bunların olumsuz etkilerinin bir işareti olarak değerlendirmiştir. İbn Kuteybe ise duhanın insanı çok korkutan ve acizliğini hissettiren gökyüzünden gelecek çok büyük felaketler anlamına gelen mecazi bir ifade olduğunu söylemiş ve bu görüşünü Arapların eşşerul galib, eşşerul galib, insanı çaresiz bırakan felaketleri duhan diye isimlendirmelerine dayandırmıştır. Bununla birlikte ayette belirtilen duhanı insanın hayatını sürdürebileceği en uygun ortam olan dünyadaki dengelerin bozulmasının bir işareti olarak değerlendirenler de bulunmaktadır.
Kanaatimizce bazı açgözlü insanlar, organize şebekeler, şer odakları, dünyada ama bunlar, dünyanın hassas dengeleriyle oynar. Yeryüzünde ve atmosferde çevre ve hava kirliliğine sebep olur. Kimyasal, biyolojik veya nükleer silahların kullanılacağı savaşları tetikler. Böylece jeolojik ve ekolojik dengeyi alt üst eder. Bütün insanlık alemi de bu duruma korkuları ya da çıkarları gereği ilgisiz, tepkisiz ve seyirci kalırlarsa büyük felaketlerin yaşanması, iklimlerin değişmesi, küresel ısınma ya da soğumaların olması, netice itibarıyla da dünyanın değişik bölgelerinde kıyameti vustanın, yani toplumsal yok oluşların yaşanması, yani kitleler halinde insanların ölmesi söz konusu olabilir. Hayatta kalmayı başarabilenlerin acizliklerinin farkında olarak yapacakları dualarla her şeyin tekrar normale, eski haline dönmesi uzun zaman almakla mümkün olabilir. Uzun zaman alır ama olabilir. Zira ayetler Yüce Allah'ın buyruklarını umursamayan insanlığın kendi yapıp ettikleri menfi, olumsuz, negatif davranışlar sebebiyle kendi elleriyle kendilerini tehlikeye atmalarının ve kendi kendilerine zulmetmelerinin doğal bir sonucu olarak böyle bir durumla karşı karşıya kalmalarının her zaman imkan dahilinde olduğuna işaret etmektedir. Yani kıyamete kadar gelecek bütün insanlar bu şekilde imtihan olabilirler. O yüzden insanlar tabiatı, evreni korumak zorundadırlar. Aynı şekilde Yüce Allah insanları yine imtihan etmek maksadıyla bir takım gök cisimlerinin, gök taşlarının dünyaya çarpmasına engel olmayabilir. Van Halen kuşağı o an için geçersiz kalır. on kilometre çapında koca bir göktaşı gelip dünyaya, okyanuslara ya da karalara çarpabilir. Bu durumda gökyüzünden gelecek böyle büyük bir felaket sonucu çarpmanın şiddetiyle atmosferde yoğun bir duman tabakası meydana gelebilir ve doğal olarak pek çok insan hayatını kaybedebilir. Bu da benim kanaatim. Yani bu yorumu da Ahmet Emin SEYHAN olarak ben yapıyorum. Sonuç olarak söz konusu ayette geçen duhanı küresel kıyametin bir alameti değil, insanların yapıp ettiği yanlışlıklar ve kötülükler nedeniyle toplumsal yok oluşların yaşanacağının bir haberci, habercisi olarak değerlendirmek çok daha mantıklı ve isabetli görünmektedir diyorum. Beni ilgiyle takip eden siz değerli izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.